Kardeşim Fatih ikinci balığını çekiyor şu anda. Bizim teknede kaos vardı. Kaçırdık yine her zamanki gibi. Ne yapıyoruz bundan sonra? Kiremit eriyene kadar duş alıyoruz. <laughs> Çok güzel. Bu biraz daha büyük gibi sanki.
Büyüktü abi. Güzel de geliyordu ama sen biraz sert.
Pompalayarak al, pompalayarak al.
Hacı pompa pompa. Gittim.
İkinciyi üst üste.
Hala 15 dakika geçmedi lan.
Sert pompaladın ya.
Maşallah.
Ondan sonra biraz.
Güzel güzel güzel.
Yapamadım işte oğlum.
Fatih. Aslan Fatih'im. Hadi bakalım.
Yapamadım yani.
Kaçta?
Neresinden patlamış lan?
Filip
Neyse üzülme. Alırız, daha var. Gerisi yiyor hayvan.
50.
Hı?
50'lerde falan.
Sen orayı bir sallayıver. Heh. Heh. Güzel. Geliyor geliyor, az kaldı. 20 metresi kaldı. Kuzu katili Fatih.
Aynada.
Geldi mi ayna? Al bakalım hadi.
Motora gidiyor hacı. Motora gidiyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Geldi. Çok güzel. Dikkat et. Ha, bunun onu var. Bu daha iyi.
Allah. Buradan gidiyor. Hadi canım. Ucunda.
Ucunda valla.
Aman ha Fatih, dikkat et.
Bu birinin patlayan bu.
Yok yok, ikisi birden girmiş.
Abi baksana solungacı falan çıkmış. Vay be.
Bu birinden patlamış bu.
Evet patladı bak. Patlak.
Nasıl patlak?
Birine patlatmış yani.
Baksana şu solungaca.
Birine almış.
Bilemedim.
Ay, elimi kırma pezevenk.
Kaldır. Neyse çekeriz fotoğrafı. Tebrikler kardeşim. İkinci balığın hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Aslansın aslan.